Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Şubat ayını konuşuyoruz ve siz sevgili Oğlak burçlarını konuşacağız. Güneşi, yükseleni ve ay burcu Oğlak olan sizleri bakalım neler bekliyor. Tarot öngörüsünü alacağız. Astrolojiden de biraz biraz bahsederek tabii ki. Ee, hemen deste enerjisini temizliyorum. Güzel enerjilerle açılsın niyet ediyorum. Kolektife gelsin. Şifasıyla gelsin. Hadi bakalım siz sevgili Oğlak burçlarını Şubat ayında ne bekliyor? Farkındalığınız ne olmalı arkadaşlar? Hemen şöyle başlamak istiyorum. Peki bakalım, hadi hazırsanız Şubat ayı gelsin. Ee, ve Şubat ayı diyelim. Farkındalığınızı alalım. Evet. Peki Şubat ayında size etki edebilecek burçlar ne olabilir dediğimde, e, yengeç, akrep, balık olacağı gibi kova, e, yay, hemen bakalım, ikizler, e, başak e, olabilirmiş. Bu burçlardan hayatınıza etki alma ihtimaliniz yüksek görünüyor arkadaşlar. Peki Şubat ayı diyelim. Şimdi Şubat ayı öncelikle pasif aktif bir enerjide olmanız gerekiyor. İç sesinizi duymanız gerekiyor. Sezgilere kulak vereceğiniz, e, öncü rüyalar göreceğiniz, ruhen açıkçası manevi dünyanızda kalmanız, diyet yaşamla böyle <clears throat> aslında bildiğiniz, fark ettiğiniz, tecrübe edindiğiniz durumlara yönelik kendi iç sesinizi dinlemeniz gerektiğini anlayacağınız, deneyimleyeceğiniz bir süre olacak. Ve arkadaşlar yine aynı zamanda eğitim hayatınıza tekrar yeniden sıfırdan başlamak gibi, işte bir seminere katılmak, kursa katılmak, bilgi almak, astroloji dersi, tarota, tarot dersi, hani mistik ve böyle gizemli konulara dair böyle birazcık daha bilgi edinmek ya da dediğim gibi keşiflere açılmak, yeni deneyimlerde bambaşka bir enerjiyi ve potansiyeli ortaya çıkarmak adına iki Şubat itibariyle hayatınızda çok derin, ciddi, güzel dönüşümler yaşanacakmış gibi görünüyor. Şimdi bir süredir zaten mutlu olmak adına ciddi anlamda özellikle de mesela bazı oğlaklar var ki iki bin on sekiz yılından beri bir hayli dönüşüm enerjisi içerisinden e, geçiyor olmalısınız. E, işte hayatınızla ilgili birçok konuda çok ciddi anlamda alt üst olduğunuz ve Altının üstünden daha iyi olabileceğini maneviyatla değerlendirip ölçüp tartacağınız bir süreci deneyimliyorsunuz arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki ruhunuz yükseliyor, maneviyatınız artıyor, frekansınız yükseliyor arkadaşlar. Ve Şubat ayı size bangır bangır diyor ki el alemi, etrafta çokça konuşan birçok kişiyi artık boş ver. Yani sıkı sıkıya tutunduğun dünyevi alanlardan çık, manevi özgürlüğünün farkına var ve artık kendini değiştir, dönüştür, kendinden yeni bir e, ben yarat dercesine Şubat ayı sizi inanılmaz güzel bir e, desteklemeyle mutlu sona iletmek adına muhteşem bir süreci açıyor. Şimdi iki Şubat itibariyle alacağınız eylem, hareket, aksiyon e, ki bu manevi anlamda olmalı. E, herhangi bir dünyevi hani aramak, sormak, yazmak, harekete başlamak, hareketsizlik, ee, başlangıç tamamen ruhen ve içeride olmalı arkadaşlar. Maneviyata yönelik olmalı. O yüzden kendinizi tekrar yeniden şekillendirip, dönüştürüp, te- kendinizi tekrar yeniden doğuracağınız bir süreç ee, iki Şubat. Şimdi iki Şubat'la birlikte hemen akabinde gerçekleşecek olan e, beş Şubat Aslan Dolunayı var. beş Şubat Aslan Dolunayı aslında sizinle ilgili kendi içinize yönelik artık kararsız kaldığınız, yön bulamadığınız, zihinde soruları çoğaltarak cevap bulamadığınız, kendi zihninizin karanlık dehlizlerinde, labirentinde kaybolduğunuz artık bu yerlere yönelik istikrar, güç ve liderlik, yani kendinize liderlik yapmanızı hatırlatacak, kendinize sadakat, kendinize olan koşullu ve güzel, güvenli sevginizi arttıracak bir sürece gireceğinizi e, belirtiyor ve e, zihinsel karmaşanın yerini beş Şubat itibariyle artık e, kapasitenizi göreceksiniz. Yani neyi neyi ne kadar yapabiliyorsunuz? İşte e, seçimlerinizin sonucunu merak etmektense artık durmak, beklemek, hani kendinizi amaların altında, yoksunluk enerjisinde, kıtlık enerjisinde tutmaktansa artık özgürleştireceğiniz bir süreç. iki Şubat başlıyor. beş Şubat'la birlikte kendinize liderlik edeceksiniz. Kendinizi özgürleştireceksiniz. Artık kendinizi göstereceğiniz bir sürece Ee, geçeceksiniz. Çünkü her şey aydınlanacak. Yani son sekiz aydır yaşıyor olduğunuz karmaşa, kargaşa, buhran, değil mi? Bu konulara dair artık en nihayetinde E, kazanç sağlayacağınız, en nihayetinde bolluk ve bereket enerjisine gireceğiniz bir süreç. E, iki Şubat'la birlikte hayatınıza katacağınız bu enerji bir Mart'la on Mart arasında size çok güzel bir şekilde hediyesini verirken arkadaşlar iki Temmuz'la on bir Temmuz'da en nihai kararla en güzel kararı aldığınızı deneyimleyip kendinizi kutlayacağınız bir süreç olacakmış gibi görünüyor bu arada. O yüzden çok güzel. Ee, bir süredir yine işte kariyer hayatınızla ilgili, daha çok aile ve işsizlikle ilgili ya da iş konularıyla ilgili ideal kararı veremiyor olmakla ve ikilemde kaldığınız, bağımlılık yaşadığınız aile, hane konularıyla ilgili, sağlık konuları, mahkeme konuları, adli ve e, hastane konularıyla ilgili sıkıntılar vardıysa, psikolojinizle ilgili, psikolojinizi düzeltememekle ilgili bir problem vardıysa artık bunları en nihayetinde iki Şubat'la birlikte durgun bir enerjide anlayacağınız, kabule geçeceğiniz, maneviyatı, maneviyatı bulacağınız ve e, dediğim gibi kendinizi fark edeceğiniz, e, bir bilge olarak e, kendi içinize yöneleceğiniz bir süreci aktif ediyorsunuz. E, sonrasında e, on iki Şubat'ta, şimdi on bir Şubat'ta Merkür Kova kavuşumu var. Yani Merkür Kova burcuna geçiyor. Şimdi Venüs Oğlak burcundaydı, değil mi? Oğlak'tan sonra Kova'ya geçti. Oğlak Kova'dan çıkarken e, belli ki işte sizi e, duygusal anlamda bir hayli yordu. Çünkü e, sabırlı olmak, anlayışlı olmak, alttan almak, olacağına inanmak, e, kendi kafanızda soruları çoğaltarak e, işte hani e, kendi hani değişim enerjisine girmekten korktuğunuz e, alanlarla ilgili yüzleştiğiniz bir süreç olmalı. İşte en nihayetinde Venüs e, şu aralar Balık burcunda, yirmi Şubat'a kadar Balık burcunda olacak. E, yirmi Şubat Balık burcuna kadar giden seyahatinde böyle e, kendinizi böyle hani bir süredir e, kurban ettiğiniz, molaya çektiğiniz, adadığınız, çokça büyük derin fedakarlıklar yaptığınız konulara dair yirmi Şubat'ta gerçekleşecek olan Balık yeni ayında o kadar güzel bir aydınlanmayla, bakış açınızı o kadar güzel bir değişimle, kendinizi o kadar güzel bir dönüşümle yeniden doğuracaksınız ki siz bile şaşıracaksınız. O yüzden harika bir süreç, çok güzel bir süreç. Lütfen e, karanlık ve kaosta kalmaktansa Orada kendinizi kurban ilan etmektense artık karanlığın, kaosun ne gibi bir şey olduğunu bildiğiniz tecrübeyle küllerinizden doğma vakti geldi. Sıfırdan ama en başından yeniden kendinize bakma, kendinize ulaşma, kendinizi tanıma, kendi kimliğinizi ortaya koyma vakti geliyor. Şubat ayı size yeniden doğuşu getiriyor. Evet. Farkındalığınız ise artık e, zihninle hareket etmektense, kendini e, molaya verip feda etmektense artık kendini güçlendir. Artık ne yapacağının farkına var ve hem maddi hem manevi kendi güzelliğinizi ortaya koyacağınız ve en güzel, en ideal zamanları karşılayacağınız bir e, süreç olacakmış e, arkadaşlar aynı zamanda iki bin yirmi üç. O yüzden lütfen artık kendinize odaklanın. Artık ne yapacağınızı biliyor olmanın vermiş olduğu o iç sesinizi duyma vakti. Hani böyle biraz e, çevrenizi, e, işte yakın uzak e, akrabalarınızı ama herkesi susturmak, kendi iç sesinizi duymak ve artık kendinizle ilgili e, baş başa kalmanın vermiş olduğu huzuru yakalamakla ilgili çok güzel bir süreç olacak. E, güvenli sevgide de en yüksek enerjiyi vermek ve almak için kalbini aç. Arkadaşlar, önce kendimizi sevmeyi öğreniyoruz. Ki bu etki çok fazla. Sonrasında ilişkinize yönelik bir süredir yolunda gitmeyen, oldurmaya çalıştığınız ama olmadığını fark ettiğiniz durumlarla ilgili artık sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Pasif aktif bir enerji, yani e, harekete geçmektense dua etmek, aramaktansa e, olumlama yapmak, inanmak, inancınızı korumakla ilgili, üretim enerjinizi, yaratım enerjinizi e, kendinize yönelik, kendinizi mutlu etmeye yönelik almakla ilgili olsun. Çünkü hiç merak etmeyin, ilahi adalet kesinlikle yanınızda olacak, sizden yana olacak, her şey kolaylıkla çözümlenecek bundan sonraki aşamada, hiç merak etmeyin. Çünkü iyileşiyorsun, yenilendiğini ve kabuk değiştirdiğini hisset dedi kartım ve yansıtma dedi, eş zamanlılıkla gelen bütünlüğü gör, fark et dedi. Çünkü adalet sizinle. Hakkın olanı alıyorsun. İlahi adaletten kaçış olmaz. Lehine alınan kararlar. Pes etme, umut ettiklerin gerçekleşiyor dedi size.
Ve evrenin e, tükenmez adaleti size bolca akıyor. Sevgi ve iradenizle birlikte başarı ve sınırsız olanak, olanaklarla size geliyor olacak. E, sözcükleriniz kusursuz olsun, değil mi? Dualarınızda, e, niyetinizde, olumlamalarınızda. Hakikati öğrenmenin yollarını arayın. Hakikat zaten e, beş Şubat'ta gerçekleşecek olan Aslan Dolunay'ıyla ortaya çıkacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ee, asıl bilgiye, gerçek bilgiye ama içinizdeki ruh bütünlüğünü yaşayacağınız, maneviyatınızı fazlasıyla arttıracağınız bir süreç olacak. Bir fikir duyup da ona inandığınız zaman bir anlaşma yapmış olursunuz ve bu inanç sisteminizin bir parçası olur. Bu anlaşmayı sadece hakikat, hakikate temellenen yeni bir anlaşma bozabilir. Sadece hakikatin sizi özgürleştirme gücü vardır. Yani gerçekler gün yüzüne çıkacak. Bu anlamda sözcüklerin kusursuz olsun. İlahi adalet var, pes etme dedi ve iyileşiyorsun, yenilendiğini ve kabuk değiştirdiğini hisset. Güvenli sevgiyle ilgili yeni bir yol alma e, içerisinde güvenli yollardasın dedi. Yeter ki verme alma dengeni e, adil tut dedi kendine yönelik arkadaşlar burası. O yüzden çok güzel. E, evet, burası size ilahi adaletle gelen iyileşmeyi veriyor. O yüzden güzel. Peki bakalım beş Şubat Aslan Dolunay'ı size ne etki eder? Spiritüellik ve uygulanabilirliği değer, hani dengeleyin. Şöyle iç sesinizle dünyevi alanları dengeleyin dedi. Ne çok içeride, ne çok münzevi bir hayat, ne de çok dışarıda deli dolu çılgın bir hayat. Dengeye ulaşmak gerektiğini ifade etti. Ee, iç sesinize, sezgilerinize de lütfen kulak verin bu aşamada. Hemen e, yirmi Şubat'ta gerçekleşecek olan balık yeni ayı enerjinizi hızlandıracakmış arkadaşlar. Ee, büyüyen güzel duygusal e, konularla ilgili önünüze güzel durumları getirecekmiş gibi görünüyor bu arada. Peki aklınızdaki kişi diyelim Şubat ayı nasıl bir enerjide, nasıl bir mesajla gelir? Yıkılmak binaya mahsus bir şey değil sevdiğim. İnsan bir cümleyle de yıkılabilir. İşte burada ne demiştik? Sözcükleriniz kusursuz olsun. Hakikati öğrenmenin yollarını arayın. İç sesinize güvenin yani arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.